Merhaba arkadaşlar. Martyaxwar var. Martyaxwar denen bir boss'la kapışıyoruz. Ejderha ateşi burnundayız. Ejderha ateşi burnunda Martyaxwar var. Martyaxwar'la kapışıyoruz ama vallahi çok iyi mi kapışıyoruz, kötü mü göreceğiz. Bastık birkaç bir şeye. Martyaxwar'ı kesin kesebileceğiz mi? İçinden bir şey atacak mı bakalım. Nerede bu cüsseli arkadaş? Bayağı cüsseli bir şey de. Bakalım. Diğerlerini sektiriyoruz da onu sektiremiyoruz. Ha şu eli zopalı arkadaş. Çok pis kapışıyoruz onunla. İyi sektiriyor bizi arada. Canımız gitmiyor ama ya. Simyamızı da açtıktan sonra canımız gitmiyor. Mart Yax varmış. Mart Yax var. Mart Yax var. İyi çakıyor. Görüyorsunuz, iyi skill de vuruyor. Ama bize işlemiyor vallahi simya setimizi de açtıktan sonra. Çok çok detaylı göremedim Martyaxwar'ı ama şöyle kanatlı şeytanımsı iri bir yaratık. Çok dibine girdik. Yani Apolet diyor. Antika apolet mapolet aldık. Canını da bayağı azalttık. Görüyorsunuz yardırıyor yere vurduğumu da eşek sıpası. Kocaman bir yaratık burada çıktı. Şurada bulduk Martyaxwar'ı. Canı çok azalınca şey de azaldı gördüğünüz üzere. Bizim vuruş gücümüz de azalıyor ama. Ama kesebileceğiz. Muhtemelen keseceğiz diye düşünüyorum. Aha. Şeylerimiz bitti. Skill'leri tazeleme zamanı. Skill'leri tazeledik. Canı çok az kaldı. İnşallah yardırabiliriz. Canı çok az kalınca bizim vuruş gücümüz de çok azalıyor ya.
Şu kuyruğu daha hayvan gibi olan herhalde Martyaxwar denen galiba zannımca. Tipini tam göremiyorum. Kapışmaktan. Diğer yaratıklardan da tipini çok göremiyorum ama canı bayağı azaldı. Bayağı azalttık. İş gücümüz de bayağı yüksek. Canımızı da iyi çekiyoruz. Martyaxwar 4 ayaklı mı? Aha, öldürdük. Evet, öldürdük gördüğünüz üzere arkadaşlar. Gümüş kent, safir oyma, bilmem ne, bir sürü bir şey attı da. Hepsini topluyorum. Hangisi yarar işe, hangisi yaramaz bilmediğim için. Atı da bir gönderelim de toplayalım. Kırmızı kuşak, efsun kumaş, bilmem ne, taş, ejderha taşı, hayalet, karanlığın sandığı. Ne varsa topluyoruz bakalım da. Umarım işimize yarayan bir şeyler de vardır. Şu 3-5 tane bize vuran zıbıdıyı da çok fazla eşya var dedi. Şunu kapatalım ya. Simyayı boşa vaktini yemeyelim. Şunları bir arkadaşa yedirelim de. Artı 5, artı 6, artı 5, artı 5. Bu neymiş? Karanlığın sandığı. Karanlığın sandığını atmış. Şunları yeniden toplayalım bakalım. Bu ne işe yarıyor ya? Zincir halkalar. Saf altından oluşur ve bir değerli taşla birlikte kıymetli mücevher haline getirilebilir diyor. Potları da satıyoruz. Onun için potları da alıyorum. Çok fazla altın atmamış. Ama gördüğünüz üzere arkadaşlar, gölge zırh diyor. Kara büyü zırh artı 6 diyor. Siyah zırh. Ne oluyor lan? Bunun olur mu? Heh. Zehirimizi yedirecektik lan az daha kazayla.
Heh, şöyle. Şunu yedir. Başka yedirebilecek. Ha, hortlak dişi artı 6. Yedir. Şunu yedir. Şunu yedir. Bilezikte de bir şey yok. Bunda da bir şey yok. Tamamdır. Yukarı yukarı. BK attı mı? Yok. Bunlar ne? Antika apolet. Bilmem ne. Şu bu. Altın kumaş. Evet, sürü bir şey atmış. Efsun kumaş. Kumaşları dizeceğiz bir yere de yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Mart neydi ismini unuttum. Matraskay mıydı? Mart Rax var. Matrax var mı? Öyle bir şeydi. Paskalya 95. Paskalyaları kırıyorum kırıyorum, içinden boş boş bir şeyler atıyor. Boş bir şey, boş atıyor, bir şey atmıyor. Karanlığın sandığını şimdi açmayacağız. Şu kara büyü zırhları satacağım ya. Artı 7 siyah çeliği, şunu bunu, bunları artı 7'lerini satacağım. Artı 6'ları, artı 7 dışındakileri artı 6'ları yedireyim bence ya. Artı 6'ları yedireyim.